Herkese merhabalar. Ee, bugün size şu küpeli çiçeğinin, minyatür küpeli çiçeğinin sadece sayılarını vereceğim arkadaşlar. Anlatmayacağım. Çünkü yapılışı e, biraz zahmetli bir yapılışı var. O yüzden çok kendime güvenemedim o konuda. Önce ip numaralarımı söyleyeyim. Yeşilim iki yüz kırk altı, koyu mavi yedi bin yüz elli bir, açık mavim beş yüz kırk, sarı da üç bin dokuz. Öncelikle yeşil ipimle sihirli halka. Artık bunu herkes biliyor. Bilmeyenler de YouTube'da birçok anlatan arkadaşımız var. Açıp sihirli halka nasıl yapılır, boru nasıl örülür bunları, e, öğrenebilir. Sihirli halkayla bir tane beşli bir boru yapıyoruz. Bu yeşil kısmını dört sıra çıkıyoruz. Sonra mavi, açık mavimizi ekliyoruz. Bununla da beş sıra boru olarak çıkıyoruz. Sonra her gözemesine, e, böyle üç ile başlayıp sadece ortadan arttırma yaparak altı sıra çıkıyoruz. Bu en alt, e, üç ile başladık ya, bu en alt sırayı da sayarak altı sıra çıktıktan sonra bire eksiltiyoruz. Bütün beş gözemeyi de böyle bir yaprak yapıyoruz. Ondan sonra alıyoruz elimize koyu mavimizi. Koyu mavimizle de yine sihirli halka yapıyoruz elimizde. Bunu da şöyle düşünün. Şimdi bu bunun içine gireceği için bu toplamda dört sıra yeşil, beş sıra mavi, dokuz sıra olduğu için bunu da yedi sıra çıkıyoruz. Bu boru kısmını üç zürafa ile başlıyoruz. yediye kadar artırıyoruz. Ondan sonra her gözemeye, e, üç ile başlıyoruz. Baştan, ortadan ve sondan artırım yaparak, yani üç yerden de arttırarak üst sayımız on bir olana kadar arttırma işlemine devam ediyorsunuz. Ondan sonra da kesme işlemine başlıyorsunuz. Bu üç, e, bu üst sırası altı zürafa kalana kadar da kesiyorsunuz. Bu kadar. Ondan sonra bunu, e, bu yaprağı şu dibi var ya mesela üç zürafa başladığınız yer. Bu gözlemeye ipi sabitleyin aynı bu maviden. Bunları böyle üst üste getirin. Üst üste de ne kadar getireceğim diye sorarsanız şu orta arttırma yerimiz var ya şurada mesela bak ortadan arttırdığımız belli zaten. Onun üstüne gelmeyecek. Onun böyle bir sıra gerisinden şu arttırdığımız on bir sayısına kadar olan yere kadar burayı güzel, incecik, belli olmayacak şekilde dikiyorsunuz. Sonra geliyorsunuz bu yaprağa.
Bunu da dikiyorsunuz. Aynı şekilde. Üç yaprağı da böyle birbirine dikiyorsunuz ki bu böyle toplu bir vaziyette olsun. İçine soktuğumuz zaman şunun. Böyle dağınık bir şekilde olmasın diye. Bak onu da şurada göstereyim. Bak şöyle şurada dikilmiş vaziyette, bak ayrılmıyor. Yani dikerseniz görüntü bu şekilde olur. Ama dikmezseniz ne olur? Ee, bunu bunun içine geçirseniz bile şöyle şey yapayım da idarelik. Buna girmiyor, ayrı dava. Yani bunu bunun içine soksanız bile bu yapraklar böyle ayrık duracak ve güzel bir görüntü olmayacak. Dikerseniz ama daha güzel oluyor. Sonra şu tohumu var. Bu tohumunu tığla yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu tohumunu bilen biliyor illaki ama bunu bilmeyenler için ufak bunu göstereyim size. Çok tığ kullanım konusunda çok becerikli biri değilim. O yüzden beş tanesini birden yapmayacağım. Bu e, alt kısmını biraz bırakıyorsunuz. Çünkü bu tohumdaki yeşil ip var ya, bununla birlikte hem e, bunların içinden geçireceğiz hem de yazmaya montesini yapacağız. O yüzden burayı biraz bırakın. Bak böyle biraz bırakın. Sonra hiç sevmiyorum bu tığ olayını. Sonra bak şöyle bir tane sihirli halka yapın. Sonra şuradan şöyle sabitledik ipimizi. Şurayı biraz çekin. Şurayı biraz güzel tutun ki burası, şu sihirli halka var ya, dönüyor. Bu ipin boyunu da neye göre ayarlıyorsunuz? Şu ipin boyuna göre. Bak o ip çıkıyor parmağımdan. Bak şunu şöyle ölçüyorsunuz. Şu kadar. Tamam. Sonra bunu şunu şuraya koyayım bir. Sonra bunu böyle şöyle çeviriyorsunuz. İster bu tarafa çevirin, ister diğer tarafa. Bu taraf daha kolayıma geliyor. Bunu böyle çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Saymıyorum ben kaç tane döndürdüğümü. Nasıl anlarsın? Bunu böyle çevirdin, çevirdin iyice. Bir dakika netlesin. İyice anladım bak, tığım doldu artık, daha saramayacağım. Sonra bunu böyle tam ortadan tutup şu ucunu şuraya yapıp burayı böyle, zaten bu otomatik bak kendi döndü zaten. Tığ konusunda iyi olmadığımı söylemiştim başta. Sakın bana gülmeyin. <laughs> Bozuşmayalım. Orayı çevirdik ya, şu halkanın içine bunu batıyoruz.
Çıkıyoruz. Çıkabilirsek. Ah, bu tığı çıkaranı icat edenin. Bu ne ya? Bu nasıl bir şeydir? Dur, tekrar yapacağım. Dur. Şuraya şöyle bir zincir atalım. Bunu böyle sabitledik. Dur, bir tane daha yap. Bu güzel olmadı. Şöyle ölçüyoruz. İpimizin boyu kadar çeviriyorsunuz, çeviriyorsunuz. Sonra tığ çıkıyor. Böyle çevir, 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 çevir. Çevirdik. Sonra bunu buraya bak. Zaten ortaya tutuyorsunuz ya, şuraya hemen burada parmağınızla çeviriyorsunuz. Bak, bu daha güzel oldu. Elimden kaymadı. O dönüyor zaten. Bunu tekrar böyle o yuvanın içine batarak bir zincir, bir dakika. Bak işte bu tığ kullanamadığım için zorlanıyorum. Tığ kullanabiliyorsanız bu sizin için çok kolaydır, emin olun. Bak böyle beş tane yapıyorsunuz. Ben sadece göstermelik iki tane yaptım. Şurayı bir keselim. Çiçeklerimiz de fırladı. beş tane yapıyorsunuz ya, sonra şu uzun bıraktığımız ipi tutun. O halkayı küçültün. Şununla da şöyle bir iki üç düğüm atın. İster kestikten sonra yakın, isterseniz yakmayın. Sağlam iki üç düğüm attıktan sonra zaten sökülmez, bir şey olmaz. Şu ilk yaptım. Şuna bakmayın, o biraz değişik oldu. Bak şöyle burgulu bir tane tohum oluyor. Bunun da iğneyle şu en tepesine iğneyle iki zürafa yapıyorsunuz. Sonra o iki zürafayı bire eksiltip kesiyorsunuz. Bak şunu da göstereyim hemen. Bak iki zürafa yaptım. Hemen bire eksilttim, kestim, bu kadar. Şimdi bu dikili olmadığı için ben ek şeyi gösteremiyorum. İç içe. Bu tohumu bu koyusunun içine geçiriyorsunuz. En sonda ikisini birden de bu açık mavinin içine geçiriyorsunuz. Oluyor size böyle bir çiçek. Yani bunu emin olun çok anlatmak isterdim fakat dediğim gibi bu biraz e, zahmetli bir model olduğu için çok kendime güvenemedim. O yüzden e, böyle anlatmayı tercih ettim. Umarım faydalı olmuştur. Sayıları zaten üç boyutlu çiçek yapabilen sayılardan gayet rahat bir şekilde yapacağına inanıyorum. Hepinize şimdiden kolay gelsin arkadaşlar.